Selamlar efendim. Evet, bugün de yine çok özel, özel tabii ki, tabii ki. Aslanın Rızkı. Ebu Muhammed Şembeki bir defasında Ebu Bekr el-Betahi'nin yanına gitmişti. Huzurunda büyük bir aslan vardı. Aslan Ebu Bekir el-Betahi'nin huzurunda ağzını yüzünü toprağa sürüyordu. Ebu Bekir bazı suallere cevap veriyormuş gibi arslana bir şeyler söylüyordu. Biraz sonra arslan oradan ayrılıp gitti. Ebu Muhammed Şembeki, Ebu Bekr Betahi'ye yaklaşıp size hayvanlarla konuşup onlara faydalı olmak gibi nimetleri ihsan eden Allahu Teala için bana söyler misiniz? O arslan size ne dedi? Siz ona ne söylediniz dedi. Buyurdu ki, ya Şembeki, arslan bana dedi ki, üç gündür ağzıma yiyecek bir şey almadım. Açlık beni çok rahatsız etti. Seher vakti Allahu Teala'ya yalvardım. Bana senin rızkın Hemamiye köyündeki bir inektir. Onu parçalayıp yiyeceksin. Onu avlarken sana da bir zarar isabet edecek denildi. Ben ise şimdi bana geleceğini bildirilen o zarardan korkuyorum. Ne yapayım? Ben de arslanın anlattıklarını dinledikten sonra ona sana isabet edecek zarar sağ tarafından hafif bir yaradır. O yara sebebiyle bir hafta elem çekersin. Sonra yara iyi olur dedim. Çünkü o köydeki bir ineğin bu arslanın rızkı olduğunu, o ineği avlarken o köyden on bir kişinin çıkıp buna hücum edeceklerini, adamlardan üçünün çarpışma sırasında ağır olarak yaralanacağını, aslanın da sağ tarafından bir yara alacağını, yaralılardan birinin öleceğini, bir saat sonra ikincisinin ve yedi saat sonra üçüncüsünün öleceğini, aslanın da bir hafta sonra yarasının iyi olacağını Levh-i Mahfuz'da görmüştüm diye anlattı. Ebu Muhammed Şembeki bu anlattıklarını hayretle dinledikten sonra hadiseyi takip etmek üzere Hamamiye köyüne doğru yola çıktı. Oraya vardığında aslanın ondan önce köye vardığını gördü. Durum aynen Ebu Bekir'in bildirdiği gibi olmuştu. Bir hafta sonra Ebu Bekir'in yanına tekrar geldi, baktı ki yine o arslan. Ebu Bekir huzurunda duruyordu ve yarası da iyileşmişti. Evet, böylesi özeller, böylesi güzeller. Bu güzellikleri gönlümüze yerleştirmeye devam edeceğiz. Beraber öğrenmeye devam edeceğiz sevgili can bağları. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Aşk ola.